Merhaba arkadaşlar, ben Derdimiz Oyunlar Serkan. Bugün sizlere G T A beş kurulumunu göstereceğim. G T A beş kurulumu o kadar da zor olmasa gerek çünkü çok basit bir kurulum var. Tabi Windows yediler için, Windows sekizler için bilmiyorum, belki onlar için de kolaydır da. Şimdi direkt kurulumumuza geçelim. G T A beşi öncelikle torrent oyun indir nokta com'dan indireceksiniz. Ee, farklı bir şeyler indirmeyin. Bir de şurada gördüğünüz gibi iki tane versiyon var. Repack var. Bir de normal versiyonu var. Siz normalini indirin. Çünkü Repack indirirseniz kurulumu on bir saat sürer. Bak, indirilişini saymıyorum. Kurulumu. otuz altı gigabayt oyun. Yani otuz altı gigabayt olarak iniyor oyun. Ama, e, kurulumu on bir saat sürüyor. Yani siz bir saatte otuz altı gigabayt ya da on saatte otuz altı gigabayt indirirseniz on bir saatte kurulum için bekleyeceksiniz. Yani bu da, e, şeye, normal indirmeye eşdeğer bir şekilde. Normal indirirsiniz tabi bu bir, bir buçuk saate geliyor kurulumu. E, bir de Repack indirirseniz çok sorunla karşılaşırsınız. Bayağı acayip sorunları var Repack'in. Yani, e, farklı şeyler yapmak lazım. Normal oyundan çok daha karışık bir oyun. Daha karışık bir şey. Sıkıştırılmış ama daha karışık yani. O yüzden, e, bu oyunu indirdikten sonra şunu da indirmeniz gerekiyor. Bu olmadan çalışmaz. Çünkü crack. Yani şey, e, Social Club'ı, Social Club'ın crack'i bu. Bir de güncellemesi. Güncelleme geldikçe yapın. Güncellemeyi yapmayı da göstereceğim size. İlk başta şunu devam et diyelim. Crack indirdik değil mi? Böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Buna sağa tıklıyorsunuz. Birlikte aç. Deamon Tools. Böyle bir mail zaten bağlı diyor. Peki. Ben de zaten bağlı. Deamon Tools da olması lazım bir tele, e, bilgisayarınızda. Ben yükledim oyunu, kurulu şu anda. Tabii çok elli sekiz gigabayt hafızayı doldurdu. Setup'ı çalıştıralım hemen. Next. İşte buradan kurulması gereken next.
Buradan da next diyorsunuz. Bu da masa üstünde ikon oluştursun. Bunu da next diyorsunuz. Ve sonra kurulum başlıyor. Ben yapmayacağım. Ee, çünkü kurulu zaten. Kurmayacağım. Direkt crack ve diğer kurulum işlemlerine geçelim. Ee, bir dakika. Evet. Tamam. Hemen diğer kurulum işlemlerimize geçelim. Torrent'ten. İkinci indirdiğiniz şey, indireceğiniz şey şu. Torrent inecek yine. Torrent'ten şu. Bunu açıyoruz. Bunların hiçbirine gerek yok. Şunu açıyoruz. Şimdi bunları böyle atmayacağız tabii ki de. G T A beşin kurulduğunuz dosyayı açıyorsunuz. Dosya konumunu aç. Sonra burada crack diye bir şey var. Yok pardon, ilk önce bunu, bu crack'i yapmıyorsunuz. Buraya geçin. İlk önce bilgisayarımdan şuradaki normal crack yapıyorsunuz. Alıp buraya direkt yapıştırıyorsunuz. Sonrakileri atla atla bunları yapın. Ben şimdi bir sorun olmasın çünkü tekrar yüklemek falan çok uzun iş. Yani bir buçuk saat yine beklemem. <laughs> Hmm, bunu tıklıyorsunuz. Kopyala ve değiştir. Sonrakileri atla falan. Geçin, kopyalayın. Zaten kopyalarsınız. O kadar da sıkıntı bir şey değil. Ee, onu kopyaladıktan sonra şunu aç. Torrent'e gel. Şu. Aynen. Şuna geliyoruz. Açık mıymış zaten? Aynen. Sonra buna geliyorsunuz. Crack. Aynı şekilde. Crack'i alıyorsunuz. İçindekileri ama. Buraya atıyorsunuz. Şöyle sürüklüyorsunuz. Dolacak. Sonra yine aynı şeyi atla atla dur yapayım ben. Sonra yapamazsınız falan. Bu da olacak. Çok uzun sürmüyor. Hemen altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç saniye, iki, hadi bir saniye. Tamam. Sonrakileri çalıştır. Tarahı değiştir.
Ve sonra atacaksınız. İkincisi. Buraya attınız değil mi? Create yaptınız. Sonra update dosyasını komple atacaksınız dosyayı. Dosyaya atacaksınız bakın. İçindekileri değil. Dosyaya atıyorsunuz. Sonra buna geliyorsunuz. Buna atmıyorsunuz kesinlikle. Buna bunu alıyorsunuz. Şöyle hatta hemen şunu alıp masa üstüne atıyorsunuz. Şöyle bir şey çıkıyor. Sonra buradan Social Club şuna çift tıklıyorsunuz. Hatta hemen yine tıklayayım. Bir de açılmaması için gereken bir neden daha var. Onu da göstereceğim. Şöyle bir şey. Buna evet, e, bir şey çıkacak. İzin isteyecek. Yöneticinin evet diyorsunuz. Hemen açarsa biraz bekliyorsunuz tabii. Next. Install. Install. Neyse. Bakın görüyor musunuz? Trojan nokta gen iki güvenlik riskini şey yapıyor. E, işliyor diyor. Bu crack'te olan bir sıkıntı. Şu launcher. Ya bunu yapmasanız yap, yapmanız lazım bunu. Yapmasanız da olur diyordum. <laughs> Tamam, close. Bu da bitti. Bitti, şu anda açılmaya hazır. Ama tek bir şey daha var. Bakın az önce benim bilgisayarım engelledi. Görüyor musunuz? Norton. Ben Norton kullanıyorum. Ee, ya da siz, siz de başka bir şey kullanın, yani farklı bir virüs programı kullanıyor olabilirsiniz. Herhangi bir virüs programı şu şeyi mesela Trojan, bir dakika geçmiş. Hemen açılsın şu. Burada video kaç dakika olmuş? sekiz var arasında. Çok fazla şey de anlatmadım. <laughs> Yakın geçmiş. Hadi hadi be. Bu arada Windows X P kullanmıyorum. Windows yedi şu hale getirdim sadece. Heh, bakın. Trojan. Trojan. Trojanlar nereye gitti lan?
Nereye gitti lan onlar? Hı, bakın. Bunlar da tabii ki de site yerine bakayım bir. Ee, güvenlik ağı bağlantıları tabii geri çık. Kapat şunu, geri çık. Hıh. Geçmiş karantinaya bakalım. Trojan aldı bak. Bu karantinada şu an. Tabii sizin bilgisayarınızda şöyle böyle bunu alırsa şayet, almayanlar da olabilir tabii ki de. Çok zararlı bir şey değil çünkü bilgisayarınız için. Aldıysa eğer, ya bu programı kapatın tamamen, şey yapın, sürekli bunu yapmak istemiyorsunuz, istemiyorsanız. Ben şayet bunu, yani ben şahsen bunu böyle sürekli yapmayı tercih ediyorum çünkü virüs programını silersen internette güvensiz olarak, yani internetin şey olur, güvensiz olur. Ee, güvenli olmazsınız internette dolaşırken. O yüzden ben her oyunu açarken böyle yapmayı şey yapıyorum. Bir de bu oyunu açarken sadece e, antivirüs auto şeyi on beş dakikalığına şey yapacaksınız. E, kullanılmaz hale getireceksiniz. Bu kadar. Bir de oyunu açarken şuradan açmayacaksınız. Bunu çöpe atacaksınız. Nereden açacaksınız? Hemen kur-, oyunun kurulu olduğu yere dönelim. Burada. Crack budur. Buna, e, kısa yol oluşturacaksınız. Windows burada kısa yolu oluşturulamıyor. Tamam, peki. Oyunu açarken nereden açacaksınız? Buradan açacaksınız. Her zaman buradan açacaksınız oyunu. Yoksa oradan açarsanız Social Club'ı açar. Social Club'tan sizin ona şey yapmanız gerekir. Hemen oyunu açalım isterseniz. Ee, bir, bir şey daha var, onu da göstermek istiyorum. Eğer bunlar dediğim olmazsa şöyle yapın. Özelliklerine girin bilgisayarımdan. Bakın. Men. Ayarlar adım men. Bilgisayarınızın adını men yapın. Ya da Martı. Men ya da Martı yapın. Sesli karakterler, Türkçe karakterler içermesin bilgisayarınız, yoksa Social Club, e, bunu algılamaz bilgisayarınızı.
Ya da oyun açılması algılamaz bilgisayar. Hayır, hiçbiri olmazsa bunu yapın diyorum yani. Bunu yapmanıza gerek yok. Tabii. Evet. Şimdilik bu kadar. Her gün bu siteye bakın. torrent oyun nokta com, buna bu sitenin linkini vereceğim size. Burada V, V üç, V dört yaması veya e, V O, V beş, V altı yaması gelir. Bunları takip edin. Oyununuzun kasması için, kasmaması için bir e, şeydir. Hemen oyunumuzu başlatalım. Aslında şunu silmeseniz iyi olur. Ee, geri yükle diyelim. Devam. Çünkü oyunu açarken buradan dosya konumunu açarsınız direkt. Buradan şuna tıklarsınız. Direkt oyun açılır. Açılması ilk başta uzun sürer. Oyunun açıldı. Şöyle yaptım. Çünkü e, siz de görebilmeniz için bu şekilde yaptım. İnşallah görüyorsunuzdur, bilmiyorum. Oyunumuz açıldı şu anda. Pencere modunda. İlk başlangıçta şurada, şurada en az bak, şurada en az üç dört dakika beklersiniz. Çünkü ilk başta Social Club'a bağlanmaya çalışacak. Tabii ki bağlanamayacak crack'ten dolayı. Ee, Social Club'a bağlanamayınca hikaye yükleyecek. Hikaye yüklenmesi de bir, bir dakika falan. En az ilk açarken üç dakika beklersiniz. Hemen ben şöyle oyunu kapatayım. Tabii kapatabilirsem. Şöyle yapalım. Uygulamalar. Evet. Görevini sonlandır. Tabii sonlandıramıyorum. Neyse. Heh, sonlandır. Sonlandır abi. Hadi abi. Hadi abi. Ayıp ettin ha. Sonlandırdın mı? Heh, iptal. Peki. İşte şu anda kurulum bu kadar. Ee, lütfen takipte kalın. Ee, videolar çekeceğim. Videoları koyacağım. Çok değişik videolar. Minecraft videosu ya. Çok oynamadığınız oyunların videosunu koyacağım. Oynanmadık ama güzel olan oyunların videosunu koyacağım. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.